Herkese merhaba. Bugün Türkiye'de pek çok kişinin kariyer yolunda karşılaştığı o önemli yol ayrımını masaya yatırıyoruz. Y D S mi yoksa YÖKDİL mi? Eğer siz de bu sorunun cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Gelin hedeflerinize en uygun sınavı birlikte bulalım. Eminim birçoğunuz tam da bu durumdasınız, değil mi? İngilizce seviyeniz gayet iyi, hedefleriniz belli ama o hedeflere ulaşmak için önünüzde sadece bir sınav engeli var. İşte o kritik soruyu Y D S mi, YÖKDİL mi sorusunu cevaplayıp o engeli kolayca aşmanıza yardımcı olmak için buradayız. Peki, bugün neler konuşacağız? Yol haritamız oldukça basit. Önce bu büyük sınav sorusunun kökenine ineceğiz. Sonra Y D S ve YÖKDİL'i tek tek ele alacağız, aralarındaki temel farkları karşılaştıracağız ve en sonunda da sizin için doğru kararı nasıl verebileceğinize bakacağız. Hadi o zaman başlayalım. Y D S ve YÖKDİL. Aslında ikisi de Türkiye'de İngilizce yeterliliğinizi kanıtlamanız için birer anahtar. Amaçları aynı olsa da emin olun sizi götürdükleri yollar ve test ettikleri şeyler birbirinden oldukça farklı. Şimdi bu farkları keşfetme zamanı. İlk olarak sahnede Y D S var. Yıllardır adını duyduğumuz, standart olarak kabul edilen bu sınav tam olarak nedir ve kimlere hitap eder? Hadi bir bakalım. Y D S yani açılımıyla Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı. Adından da anlaşılacağı gibi bu sınav genel bir ölçüm yapıyor. Ö S V tarafından düzenleniyor ve geçerliliği o kadar geniş ki kamudan üniversitelere kadar pek çok kapıyı aralıyor. Bu yüzden de birçok kişi için ilk akla gelen seçenek oluyor. Peki kimler giriyor bu Y D S'ye? Aslında kitle bayağı geniş. Mesela dil tazminatı almak isteyen bir kamu personeli olabilirsiniz ya da yüksek lisans veya doktora yapma hayali kuran bir öğrenci. Hatta akademik kadrolara başvuruyorsanız da yine Y D S karşınıza çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi Y D S'nin kapsamı oldukça geniş. Şimdi de gelelim madalyonun diğer yüzüne, YÖKDİL. İşte bu sınav Y D S'nin o genelci tavrına karşı çok daha özel, daha odaklı bir alternatif sunuyor. Bakalım ne gibi farkları varmış. YÖKDİL'i anlatırken kullanacağımız anahtar kelime kesinlikle akademik. Zaten tam adı da Yükseköğretim Kurumları Yabancı Dil Sınavı. Bu isim bile bize sınavın doğrudan akademi dünyası, yani üniversiteler için tasarlandığını söylüyor. YÖKDİL'i seçenlere baktığımızda genellikle akademik kariyerinde ilerleyen ya da ilerlemek isteyen kişileri görüyoruz. Özellikle yüksek lisans, doktora, doçentlik başvuruları ve T U S, D U S gibi tıpta uzmanlık sınavları için neredeyse biçilmiş kaftan. Tamam, şimdi ikisini de tanıdık. İlk bakışta hedef kitleleri biraz benziyor gibi görünebilir ama asıl olay ayrıntılarda saklı. Şimdi gelin bu iki sınavı yan yana koyalım ve en kritik farkları şöyle bir inceleyelim.
İşte arkadaşlar, en ama en önemli fark tam olarak bu. Y D S sizi her alandan kelimeyle, metinle, tabiri caizse bir bilgi bombardımanına tutar. Ama YÖKDİL size kendi alanınızda kalma lüksünü verir. Yani bir sosyal bilimciyseniz sadece sosyal bilimler metinleriyle muhatap olursunuz. İşte bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir detay. Ama tabii ki her şeyleri de farklı değil. Mesela süre ve soru sayısı aynı. Zaman yönetimi ve sınav kondisyonu açısından iki sınavda sizi eşit şartlarda sınıyor. seksen soru için tam yüz seksen dakikanız, yani üç saatiniz var. Bu yüzden tempo her iki sınavda da hayati önem taşıyor. Bu tabloda diğer önemli farkları çok net bir şekilde özetliyor. Mesela YÖKDİL'de bazı kafa karıştırıcı soru tipleri yok, bu onu daha basit bir sınav haline getiriyor. Ama öte yandan Y D S'nin dil tazminatı için geçerli olması ve çok daha fazla dilde yapılması gibi bariz avantajları var. Yani seçim tamamen sizin neye ihtiyacınız olduğuna bağlı. Ve işte burası stratejinizi belirleyeceğiniz nokta. Eğer kendi akademik alanınızdaki terimlere çok hakimseniz ve o çeldirici, kafa karıştırıcı diyalog gibi soru tiplerinden kurtulmak istiyorsanız, YÖKDİL sizin için zafere giden çok daha net ve kısa bir yol olabilir. Bu gerçekten önemli bir avantaj. Peki, tüm bu bilgileri aldık. Şimdi o nihai kararı nasıl vereceğiz? Gelin işi basitleştirelim ve size somut adımlardan oluşan bir çerçeve sunalım. Aslında karar süreci sandığınızdan çok daha kolay. Birinci adım ve en önemlisi, kurallar ne diyor? Başvuracağınız yerin yönetmeliğine bakın, hangisini kabul ediyorlar. Bu en temel kural. Eğer size seçim şansı bırakıyorlarsa o zaman ikinci adıma geçin, kendi güçlü yönlerinizi düşünün. Benim genel İngilizcem mi daha iyi yoksa kendi alanımdaki teknik dil mi? Cevap tam olarak bu soruda gizli. Ve işte geldik en temel soruya. Genel bir yaklaşımla her alana hazır olmak mı, yoksa kendi uzmanlık alanınıza odaklanıp bir strateji geliştirmek mi? Artık bu soruya bilinçli bir şekilde cevap verebilecek tüm bilgilere sahipsiniz. Umarım bu analizimiz kariyer yolunuzdaki bu önemli dönemeçte doğru kararı vermenize yardımcı olmuştur. Unutmayın, doğru sınavı seçmek, hedefe giden yolu yarılamak demektir. Hepinize başarılar.